Evet, NCM Investment'tan herkese merhabalar. Hafta biterken her hafta yaptığımız gibi Ahmet Uluhan'la birlikte piyasalarda bu hafta ne oldu ve önümüzdeki hafta bizi neler bekliyor? Hızlıca onlara bakacağız. Tabii piyasanın ana gündemi olan kabine sonrası ne gelişmeler ne olacak onu konuşacağız. Borsa İstanbul'da öne çıkacak şirketler. Tabii FED toplantısı var. Burada altın, gümüş yatırımcıları için oldukça önemli. Yine gram altın tarafını konuşacağız ve işte bu haftanın öne çıkanı, kazananı olan bankaların gelecek hafta neler yapabileceğini konuşacağız. Hoş geldiniz Ahmet Bey deyip ben öncelikle istiyorsanız yurt dışı taraftan başlayalım. Çünkü bugün az önce istihdamı aldık.
Hı hı.
ABD'de Mayıs ayı istihdam raporu geldi. Beklentilerin iki katı kadar bir istihdam artışı oldu neredeyse. Ancak bu istihdam artışına rağmen işsizlik oranı 3.4'ten 3.7'ye yükseldi. Ve piyasalar için pozitif olarak da her ne kadar yıllık veride ortalama saatlik kazançlarda 4.3 sabit kalsa da aylıkta artış hızı beklentilerin altında kaldı. Yani ücret artışlarında bir artış hızının ivme kaybettiğini görüyoruz. Siz neler söylersiniz veri sonrası?
Evet, yani aslında hafta içi gelen ADP verisinde de zaten beklentinin üzerinde bir veri geldiğini görmüştük.
Evet, göstermişti biraz.
Ya esasen istihdam tarafındaki güçlü eğilim devam ediyor. Yani ABD'de bunu görebiliyoruz. Manşet rakamdan en azından bu sonucu alabiliyoruz.
Evet.
Ama tabii bir taraftan da işte işsizlik oranındaki yükselme ve kişisel gelirlerdeki şu anda en azından yatayda devam ediyor olması oradaki yükselişlerin bir miktar olsun belki güçlü veriyi törpülüyor diyebilirim o anlamda.
Evet.
Tabi burada istihdam tarafındaki bu sıcak eğilim ya da güçlü eğilimin devam edip etmeyeceğini yaz döneminde özellikle göreceğiz. Çünkü yaz döneminde biraz daha belki turizm tarafının vesaire verecek katkıyla da istihdam tarafı güçlü devam edebilir.
Evet.
Burada yalnız mevcut koşullarda özellikle FED çerçevesinden bakıyorum ben. Fed'in Haziran toplantısına dair beklentileri çok değiştireceğini düşünmüyorum şu andaki verinin. Her ne kadar manşeti çok güçlü olsa dahi. Burada biliyorsun son dönem içerisinde Haziran'ın 14-15 gibi FED toplantısı var. Fed'in bu toplantıda faizleri 0,25 baz puan daha artıracağına dair bir beklenti vardı piyasada.
Evet.
Son gelişmelerle beraber bunun tekrar işte %70 oranında özellikle sabit bırakacağını döndüğünü gördük ki FED başkanlarından gelen açıklamalar da biraz daha bunu destekliyor.
Evet. Evet. Yani iki üye de evet biraz sabit kalma tarafında açıklama yapmıştı.
Tabii ki burada tabii bu veri sonrası daha çok sıcak. Bundan sonraki hani genel beklenti akışını, fiyatlamaları bu yönde etkileyebilir mi göreceğiz. Ama benim ilk etaptaki kanaatim evet güçlü bir istihdam piyasası devam ediyor. Ancak Haziran ayının bence şu an pas geçme olasılığı halen daha yüksek diye düşünüyorum. Birkaç tane nokta var. Hemen kısaca onları da ifade edeyim.
Tabii.
Çünkü dün gelen PMI verilerini vesaire baktığımız zaman küresel tarafta da ekonomik aktivitede bir yavaşlama söz konusu.
Aynen. Tabii.
Az önce değerlendirdiğimiz gibi ekonomik Pardon, istihdam tarafındaki güçlü eğilim halen devam ediyor. Bu arada artık Avrupa'da da bir enflasyonda düşüş eğiliminin devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Almanya enflasyonunda düşüş var.
Dün evet çekirdek bayağı sürpriz yaptı.
Euro bölgesinde yine aynı şekilde. Burada tabii bir miktar piyasalar ara ara bir kafa karışığı olabilir. Yani genel politikalardaki eğilimin işte farklılık gösterip göstermeyeceğine dair belki tam çözümleyemiyor olabilir piyasalar ama bence şu anda Fed'in yapacakları biraz net.
Hı hı. Hı hı.
Burada Fed en azından Haziran toplantısı freni basacaktır. Yani sabit bırakacaktır faizi. Tabii sonrasına dair ölçülü mesajlar verecektir.
Ama tabii işte o mesajlar aslında aynen piyasaların yeteri kadar risk on modunu orada törpüleyebilirler yine beklenti yönetimiyle.
Önemli olan orası. Tabii tabii. Evet.
Hani izleyeceğiz ama aynen.
Evet. Yani aşırı bir piyasada iyimserlik oluşmasını bence şu aşamada çok istemeyeceklerdir zaten.
Evet.
Onu törpüleme yönünde de ben açıklamalar geleceğini katılıyorum yani senin o yöndeki görüşüne.
Muhtemelen. Ki zaten iyi de bir hareket de yaptı aslında ABD endeksleri.
Tabii yaptı.
Yani bir yılın zirvesinde var yani gidiyor da hani.
Sanki devamı da var gibi. Yani bu arada Fed'e dayanarak bunları söylüyoruz ama sanki daha da olumlu bir yönü var gibi.
Evet.
İkinci yarı biraz daha böyle risk on durumu ya da ne diyelim hani risk iştahının daha yüksek olduğu bir süreç olacak gibi duruyor global tarafta.
Evet. Evet. Olabilir. Özellikle son çeyreğe doğru. Evet.
Sen ne dersin?
Yo ben de katılıyorum. Hani tabii kısa vadede iyi bir hareket oldu. Borç tavanı bir süredir oraya baskılıyordu. O da artık çözüldü, ortadan kalktı.
Evet.
Dolayısıyla hani orada yeniden tahvil tarafında bir çıkış, faizlerin bu toplantıda 25 baz puan olsa bile arkasından bir duruma ve izleme mesajı verilirse piyasa bunu yine yılın ikinci yarısı için pozitif algılayabilir gibi. Yani o tarafta her ne kadar belli bir trend yakalansa bile ABD özellikle teknoloji big tech'ler öncülüğünde ben biraz daha pozitif seyrimi koruyorum orası için deyip hızlıca dolar TL'ye geçelim. Bu hafta %4'ü aşan bir yükseliş var. Hani geçtiğimiz yılın Ağustos ayından bu yana aylık bazda bile %4'lük bir yükseliş görülmemiş. Seçimin sonrası kurda normalleşme mi diyelim artık bu harekete? Bunun devamını bekliyor musunuz?
Evet, yani aslında seçim öncesi değerlendirmelerimizde hep seninle de sıklıkla konuştuğumuzu hatırlıyorum bu noktayı. Burada Merkez Bankası kuru üzerinde bir baskılanma söz konusuydu ama piyasa kuruyla Merkez Bankası kurunda bir farklılaşma vardı.
Koptu. Bir noktada koptular artık. Mecbur kaldılar.
Bunun maalesef tabii ki yani piyasanın genel işleyişine, ekonominin genel işleyişine ciddi anlamda zararlar olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Ki ciddi anlamda burada tabii ki bir handikaplı bir ortam oluştu diyebiliriz.
Geçmişlerden. Evet.
Şimdi seçim sonrası ki seçim sonucu ne olursa olsun zaten yukarı yönlü bir eğilimle kurun bir şekilde bir yerde buluşacağı yönünde bir kanaatimiz vardı.
Evet.
Aslında ben biraz buraya bağlıyorum. Yani seçim sonrası bir miktar kur serbest bırakıldı.
Belki bunun daha üst seviyeleri de olabilir. Halen tam olarak işte o ara kapandı diyemeyiz. Çünkü halen daha piyasada biraz daha yüksek fiyatlar üzerinden bazı işlemlerin döndüğünü de biliyoruz.
Kesinlikle.
Ancak burada ben 21-22 bandı olabilir. Yani burada çok seviye konuşmak doğru değil.
Kesinlikle.
Biraz daha üstleri var gibi geliyor ve bir şekilde artık piyasada o çift görünümlü kurun oradan kalkacağı kanaatindeyim.
Ortadan kesinlikle aynen.
Tabii bu bir dengedir.
Daha yukarıda bir dengeyle, değil mi? Daha yüksek seviyede bir dengeleme.
Tabii daha yukarıda. Bu hem piyasadaki genel şu andaki olumsuzluğu, sıkışmışlığı ortadan kaldıracaktır. Hem ihracatçı tarafı ciddi anlamda problem yaşıyordu.
Kesinlikle.
Onları da ortadan kaldıracağını düşünüyorum.
Cari açık tarafına destek verecektir.
Kesinlikle öyle ve bence zaten şey, yani şu her şeyden önce hakikaten biz uzun yıllardır böyle bir şey görmemiştik.
Pozitif anlamda.
Şu ikili kur mevzusu.
Evet.
Yani böyle bir ortamda da hani ben kurumsal firmalar vesaire görüştüğümüz yerler var. Çok ciddi anlamda son bir aydır, 1,5 aydır aşağı yukarı Sadullah, hani bir şey, yani fiyatlamalarda problem yaşıyorlar.
Evet.
Ürün fiyatlamalarında problem yaşıyorlar. Alınan teklifler öyle.
Ticaret yapmakta zorlaşıyorlar.
Yani ticaret döngüsü bundan çok olumsuz etkilendi.
Kendi ticaretini, yani operasyonel sorunlar yaşıyor. Aynen.
İster istemez de piyasalar ve otomatik olarak da borsa üzerinde de bunun olumsuz etkilerinin olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Ama en azından bu şu andaki fark kapanıyor, kapanma eğiliminde ve bir yerde de bu tamamen dengeye ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Kurun o yükselişinin borsaya pozitif katkısı olur mu?
Ya borsaya mutlaka olacaktır. Yani her şey az önce dediğimiz gibi mesela ihracat
Şirketlerin işleri normalleşecek.
şirketler açısından önemli. Az önce de ifade ettiğim gibi
Çünkü ciddi burada ilk çeyrekte ciddi marjlarında gerileme vardı. O da ana sebep. İçeride maliyetler artıyor ama fiyatlama gücünü kaybettikleri için, kur sabit kaldığı için gelirler o kadar artmıyor.
tabii.
Bu da marj daralması yaşatıyordu.
Tabii ki ben şunu da altını çizeyim. Mesela ithalatçı firmalar açısından da büyük handikaptı. Çünkü yeni ürün siparişi durumunda içeride kur alacak olsalar hani kaç kurdan alacaklarını bilemiyorlar.
Evet. Evet.
İhracat tarafı tam tersi yönden işte etkilendiği bir ortam vardı.
Evet. Herkes için sağlıklı değil aslında.
Tabii burada şirketlerin genel performanslarını böyle bir dengelenmenin ve hele bir de işte Mehmet Şimşek ve yönetiminde daha orta uzun vadeli ekonomik anlamda güçlü adımların atılacağına dair, daha doğru politikaların işleneceğine dair imajlar verilebilirse, yani piyasa tekrar böyle bir güven ortamı oluşursa ben böyle bir durumda kurun da evet <clears throat> belki yukarıda dengelenme olur ama burada stabil kalabileceğini, daha öngörülebilir bir noktaya gelebileceğini ve belki uzun vadede özellikle ekonomi içerisinde yani ekonomik aktivitenin gelişiminde daha ciddi anlamda pozitif etkisinin olacağını düşünüyorum.
Evet. Evet, katılıyorum ben de söylediklerinize. Tabii gündeme gelelim. Bu haftanın kazananı dedi, bir bahse söylemiştik. Bankalar oldu. Bankacılık endeksi muhteşem bir hareket yaptı. Bunun sebebi sadece para politikasından normalleşme olarak görülüyor. İşte ortodoks politikalara dönecek, politika faizi artacak. Piyasa bunu, işte yurt dışı bunu olumlu algılayacak.
Aslında burada asıl önemli olan bankaların üzerine o yer alan bir sürü hem BDDK'dan, Merkez Bankası'ndan, regülatörlerden diyelim, kısıtlamaların, zorlaştırmaların, mevcut yükümlülüklerin kaldırılacağına ilişkin beklentiler biraz da. Tabii CDS'lerle bankacılık endeksinin ciddi anlamda bir de ters korelasyonu var. Bu hafta CDS Türkiye risk primi %15 düştü. O tarafta bankacılık yükseliş, bank endeksi hareketin anlamlı olduğunu gösteriyor bize. Hafta sonu beklenen isim Mehmet Şimşek artık Bloomberg'de her bütün terminallerde geçti. Açıklanırsa siz borsadaki bu haftaki hareketin devamını haftaya da bekler misiniz?
Yani beklerim çünkü Mehmet Şimşek isminin piyasalar üzerinde ciddi anlamda pozitif bir etkisi var. Bu yönde beklenti çok güçlendi. Aksi bir gelişme durumunda işin aslı bu 5000 üzerindeki fiyatlamaların birdenbire geri çekildiğini de görebiliriz. Bir defa piyasa her şeyden önce yani yeni ekonomi yönetiminin kimlerden oluşacağını merak ediyor. Bunu görmek istiyor. Mehmet Şimşek isminin bence birkaç noktada pozitif etkisi var. Birincisi biliyorsun uzun süredir izlenilen para politikasına dair ciddi eleştiriler var, endişeler var.
Evet.
Bu konuda istenilen sonuçların alınamadığını da zaman içerisinde gördük. Mehmet Şimşek'in gelmesiyle beraber bu politikalarda 180 derece değişiklikler olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Piyasanın genel kanaati de o yönde. Tabii burada çok keskin, sert belki dönüşler olmayacaktır.
Onu aynen.
Yani bunun ekonomi üzerinde olumsuz etkileri de olabilir.
Evet.
Burada biraz daha dengeler gözetilerek özellikle faiz politikası başta olmak üzere tekrar yürürlüğe alınacaktır diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Haliyle piyasa bu tür değişimlerle beraber güveni tekrar fiyatlamaya başlayacaktır.
Evet.
Bir diğer konu da tabii Mehmet Şimşek ismiyle beraber yabancı ilgisinin, özellikle Batı sermayesinin biraz daha ben Türkiye'ye yönelik beklentilerin artabileceğini kanaatindeyim yani.
Evet.
Bir de bahsetmiş olduğum bu bankacılık üzerindeki ya da genel ekonomi koşullardaki uygulanan birçok regülasyonun tekrar geri alınması ya da buralarda hafifletilmeye gidilmesi veya işte özellikle yabancı sermaye yönelik biraz daha piyasanın avantajlı olabileceğini öngördüğümüz uygulamaların devreye alınması.
Evet.
Ben tabii söyle.
Örneğin araya girdim, kusura bakmayın. İşte uzun zamandır kapalı olan bankaların yurt dışı swap line'ları yeniden açılırsa oradan yabancı girişini daha kolay bir şekilde sağlayabilirler.
Ha mesela yani doğrusu. Tabii.
Bayağı da kapalı. Geçen sene son çeyrekte o tarafta bir düzenleme olacak gibiydi. Hani bir giriş beklendi ama olmadı tabii ki politikalardan dolayı. O taraf açılırsa bankaların yurt dışı swap line'ları oradan kurun da biraz daha dediğiniz gibi yukarıda dengelenmesi o kanaldan bize içeriye bir döviz girişi sağlayabilir.
Ki onda bence şunu da ilave etmekte fayda var. Şimdi gelişmekte olan ekonomilere dair beklentiler de artmaya başladı yurt dışında, küresel tarafta.
Evet.
Çünkü FED artık hız kesiyor, yani faiz artırımında belli bir noktaya geldi. Burada tabii gelişmekte olan ekonomilerdeki genel performanslara yönelik yani yabancı yatırımcının ilgisi de artacaktır.
Tabii.
Şimdi böyle bir durumda da tabii bu dediklerin olursa ya da bu konuştuğumuz şeyler olacak olursa biz bu pastanın daha büyük pay alacağız demektir.
Tabii ki yani o döngü terse döndüğünde evet.
Haliyle de tabii ki bunun da piyasalara ciddi anlamda pozitif bir yansıması olacaktır.
Kesinlikle o döngüde aynen öyle o piyasanın içerisinde çünkü daha önce de bahsetmiştik hani bizim borsa çarpanlarımız gelişmekte olan piyasaların ortalama çarpanlarının emerging markets'in işte ortalamasının %35 %40 daha aşağısına çarpanlarla fiyatlanıyoruz biz.
Hı hı. Evet.
Son geçtiğimiz haftanın verileri tabii aynen yani biraz o hem kredi notlarımızdan ve işte mevcut politikalardan dolayı o iskonto hep iskonto olarak kalıyordu.
Uzun zamandır böyle aslında yani.
Artık şimdi normalleşmeyle o iskontonun kapanması sizin dediğiniz gibi daha büyük pay alma durumu avantaj olabilir diyelim. Haklısınız.
Ki ben şuraya da hemen temas edeyim çok kısa.
Buyurun.
Bir defa bu tür girişimler, gelişmeler kısa sürede özellikle kredi puanlarımız yönünden de o tekrar seyrin olumluya dönmesine neden olabilir.
Evet. Tabii ki. Birkaç basamak birden Türkiye yatırım yapılabilir geçsek şu an yatırım yapılabilir seviyelerin ortalama 5 basamak altındayız.
Tabii yani şimdi hali.
3 kredi kuruluşu tarafından da.
Evet, yani çok hani iyimser taraftan bakıyor gibiyiz ama hakikaten yani genel gidişatta bunlar olur, olabilirse de tabii ki piyasaya ciddi pozitif etkileri olur diye düşünüyorum.
Evet. Sunulursa evet kesinlikle. Ya çünkü hani mesela şöyle bir şey var. Daha önce son böyle piyasanın beğendiği bir isim geldiğinde çok kısa zamanda yaklaşık 20 milyar dolara bir yakın bir para girişi olmuştu. Türkiye yurt dışından dolaylı, evet Naci Ağbal Kasım 22'de geldiğinde.
Naci Ağbal döneminden bahsediyorsun.
Yine Mehmet Şimşek de benzer bir etki yaratabilir ama tabii kalıcılık bizim için önemli olan.
Tabii.
Kısa vadeli gelip yatırım, trade amaçlı yatırım yapanların çok fazla bir etkisi olmuyor orta vadede diyelim. Son olarak bir gram altın soracağım size Ahmet Bey. Şu an 1325 liradan geçiyor gram altının fiyatı. Kur için beklentilerinizi söylediniz. Tabii ons altın tarafını da konuşursanız gram altın için genel olarak nasıl bir ay bekliyorsunuz aslında Haziran ayın genelinde bakarsak?
Ya şimdi tabii yurt dışında ons altından önce ele alacak olursak burada özellikle FED politikalarının genel seyrinin ben altın üzerinde ciddi etkili olduğunu düşünüyorum ki geçtiğimiz ay içerisinde işte 2050'ler falan tekrar test edildi ons tarafında.
Evet. Evet. Bir türlü ama yeni zirveyi 2075 geçilmiyor bir türlü.
Tabii zirveyi aşamadı. Yani zirveyi aşması için de daha belki daha ciddi gelişmelerin ya da hikayenin söz konusu olması gerekiyor diye de düşünebiliriz.
Evet.
Son dönemdeki o gelen realizasyon, işte FED politikalarının biraz daha risk iştahını artırıyor olması, hani nasıl denir, altının böyle güvensiz durumlarda yukarı gittiğini düşünecek olursak ki bu geri çekilmesi normal karşılamak lazım.
Evet. Evet.
Şimdi doların da güçlendiğini gördük son bir haftalık seyirde.
Evet.
Bunun da etkisiyle tabii.
Özellikle borç tavanı krizi devam ederken ki 2 haftalık süreç 102'lerden 104'lere gitti dolar endeksi.
Ons bir miktar tabii ons bir miktar düşük kaldı. Diğer taraftan da tabii gram altına baktığımız zaman hem onsa bakıyoruz hem içeride TL'nin dolara karşı olan işte pozisyonu, durumu nedir ona bakıyoruz bir taraftan sepet etkisi.
Evet.
Yani burada tabii ki doların TL'ye karşı güçlenmesi gram altını yüksek tutuyor.
Evet.
Ben biraz daha dolarda yukarı hareketin devamını bekliyorum. Az önce dediğim gibi. Ons'ta da eğer ki 2000 ve üzerine doğru bir hareket olacak olursa gram altındaki yükseliş eğilimi daha da artarak devam edebilir.
Evet. Aynen. Yeni bir 1400'lere doğru.
Tabii yani yeni maliyet açısından çok emin değilim ama mevcut koşullarda biliyorum yani oldukça fazla yatırım şu anda altın elinde taşıyor.
Hı hı. Evet.
Bence taşımaya devam etmeliler çünkü içeride bazı şeyler netleşene kadar biz <laughs> faizleri yükselirken, altını yükselirken, borsayı kuru yükselirken görebileceğiz.
Evet.
Yani böyle bir şu anda eşikteyiz.
Evet.
Tabii bir yerde bunlar değişecektir ama bir süre daha bu böyle gidecek gibi.
Biraz görüntü onu gösteriyor. Evet. Evet.
Yani gram altında ben yukarı eğilimin devam edeceğini düşünüyorum yani.
Kısa orta vade pozitif diyorsunuz.
Evet, pozitif.
Evet. Teşekkür ederiz paylaştıklarınız için. Evet, bu hafta anlatacaklarımız bu kadardı. Haftaya yine görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. İyi hafta sonları diliyoruz.
İyi hafta sonları.